Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştim. Kalbimdeki şu derdi uyutursun, uyutursun demiştim. Ne ben seni unutabildim, ne bu derdimi uyutabildim, ne bu gönlümü avutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam canım, unutamam. Unutamam seni, unutamam canım, unutamam gülüm, unutamam. Aşkını çekerim, geleceksin, geleceksin diyerek. Kalbimdeki bu derdi sileceksin, sileceksin diyerek.
Ne ben seni unutabildim, ne bu derdimi
Şu anda e, kızım için e, zaten evinde yani insan e, dediğim gibi yetiştiriyorsun, büyütüyorsun.
ne bu gönlümü avutabildim.
Benim bir kızım var. E şimdi onu tabii böyle görmek insan mutlu oluyor bir yandan. Bir yandan da yüzünü üzülüyorsun. Çünkü evinden gidiyor.
Unutamam seni, unutamam seni, unutamam canım.
Ama sonuçta bir hayatın felsefesi bu. E, kızımın gitmesi gerekiyor. O da mutlu olması, bir sevdiği var. O da güzel bir şey. Sonuçta kızımızdan biz hiçbir zaman ayrı değiliz. Her zaman beraberiz. Ama onun mutluluğu bizim için daha önemli. Hani biz evden onu veriyoruz ama üzüntü olarak, ama kızımızın mutlu olduğunu bildikten sonra biz daha mutlu oluyoruz. Tabii baba olarak üzülüyorum. Kızımı kaybediyorum. Evin içinde artık göremeyeceğim. Sonuçta hani benim için zor. Ama sonuçta hayatın dediğim gibi doğal bir şey bu. E zor da olsa katlanacağız ama kızımın tabii mutluluğu her şeyin önüne gelir. Kızımın hayat dolu e, olmasını istiyorum, mutlu olmasını istiyorum. Tabii bir baba olarak hiçbir zaman ben kızımı bırakmam. Ne olursa olsun. Hani sonuçta evlenebilir, çocukları olabilir. O benim her zaman kızım. Hiçbir zaman değişmez. Onun mutluluğu bizim de mutluluğumuz. O şu anda mutlu olursa biz de mutluyuz. O üzülürse biz de tabii üzülürüz ama ona ben bir baba olarak hiçbir zaman müsaade etmem. Sonuçta benim e, bir kızım var. Kim olursa olsun bu dünyada, dünya bir yana, kızım bir yana. Hani bunu herkes böyle bilsin. Ee, hani kızımız damata da onu söyledim. Yine söylüyorum. Kızımı ona teslim ediyorum. Kızımı mutlu etsin diye. Çünkü ben onu hiçbir zaman üzmedim. Ee, kızım bu yaşına geldi. Hiçbir tokat, bir kavga, video hiç kızıma kızmadım. Her zaman kızımın mutlu olmasını istedim. Sonuçta benim bir kızım var. Onun mutlu olmasını her bir baba ister. Ve de bütün babalara buradan sesleniyorum. Kızlarına konuşsunlar. Hani kızlarını e, boş bırakmasınlar. Şöyle o da hani bir erkeğe anlattığın gibi kızına da anlatacaksın.
Ee, çok mutluyum. Kızım gibi ama bir taraftan da e, dediğim gibi içim acıyor, üzülüyorum. Yani şöyle üzülüyorum, mut, yani mutluluktan üzülüyorum. Yani dediğim gibi büyütüyoruz, ediyoruz. Sonradan da işte böyle gidiyor. Babası dediği gibi ne olursa olsun hep kızımızın yanındaydık, yine yanında olacağız. Bunu bilsin yeter ki. Onun mutluluğu bizim için her şeyden değerli. Yeter ki mutlu olsun yavrum.
Aşkını
Başka bir şey diyemiyorum. <laughs> Tamam annem ağlama, okey.
Vallahi ben şu an hiçbir şey diyemiyorum.
geleceksin, geleceksin diye.
Onlar da beni bu yaşıma kadar getirdiler. Her zaman destek oldular, sahip çıktılar. Onlardan Allah razı olsun diyorum.
Kalbimdeki bu derdi sileceksin, sileceksin
Bir anne baba demek kolay bir şey değil. Anne olmak zor, baba olmak da çok zor. Bütün ailemi çok çok seviyorum. Abim olsun, annem, babam.
diye.
Ve onları çok çok seviyorum. Diyeceğim bu kadar.
Ne ben seni unutabildim, Ne bu derdimi uyutabildim, ne bu gönlümü avutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam canım, unutamam. Unutamam seni, unutamam canım, unutamam gülüm, unutamam.